Peki hasta falan mıydı yani?
Trafik kazası. Oldu 4 yıl.
Çok üzüldüm. Yakın mıydınız?
Çok. Çok yakındık.
Çok koymuştur o zaman. Yani uzak olsaydınız, hani benimki gibi bir var bir yok. O zaman belki böyle olmazdı. Ama yakınmışsınız yani. Zor olmalı.
Sevdiğin birini kaybetmedin mi hiç?
Hayır. Nasıl hissettiriyor bilmiyorum.